Selam millet. Ben Emel, sanal İngilizce öğretmeniniz. English Central indirim kodu arıyorsunuz. Demek ki İngilizcenizi geliştirmek ve bunun için en uygun fiyatlı seçeneği bulmak istiyorsunuz. İndirim ve promosyonlar elbette cazip gelebilir ama size bir sır vereyim. İngilizce öğrenirken asıl önemli olan kalıcı bir başarı elde etmek ve dili gerçekten öğrenebilmek. Bir indirim kodu size kısa vadede avantaj sağlayabilir, ancak İngilizceyi gerçekten etkili bir şekilde öğrenmek ve hedeflerinize ulaşmak için daha farklı noktalara odaklanmanız gerekir. Düşünsenize, İngilizceyi akıcı bir şekilde konuşabiliyor ve anlıyorsunuz. Yabancı filmleri altyazısız izleyebiliyor, İngilizce kitaplar okuyabiliyor ve yabancılarla rahatlıkla iletişim kurabiliyorsunuz. İşte bu noktada Konuşarak Öğren size farklı bir bakış açısı sunuyor. Konuşarak Öğren sadece indirim değil, gerçek başarı garanti ediyor. Konuşarak Öğren'de size özel olarak atanan, deneyimli ve uzman, ana dili İngilizce olan bir eğitmenle tüm eğitim süreciniz boyunca çalışırsınız. Eğitmeniniz sizi tanır, hedeflerinizi bilir ve dersleri ihtiyaçlarınıza göre uyarlar. Ders saatleriniz geldiğinde sistem sizi arar, siz sadece aramaya cevap vererek derse başlarsınız. Dersleri planlamak veya eğitmen bulmak için zaman harcamanıza gerek kalmaz. Konuşarak Öğren ayrıca uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sistemi sunar. Mentörünüz size özel bir öğrenme planı oluşturur, motivasyonunuzu artırır, eğitmeninizle iletişim kurar ve her türlü sorununuz için yanınızda olur. Yani İngilizce öğrenme yolculuğunuzda yalnız kalmazsınız, sürekli bir desteğiniz olur. Konuşarak Öğren'de kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar, ders kayıtları ve yüzde yüz başarı garantisi gibi birçok avantaj sizi bekliyor. English Central indirim kodu aramak yerine Konuşarak Öğren'in size sunduklarını keşfedin derim. Ücretsiz deneme dersine katılın ve farkı kendiniz görün. İngilizcenizi gerçekten geliştirmek ve hedeflerinize ulaşmak için en doğru seçim Konuşarak Öğren olabilir.